Tapınakçı denilen o melunlar Turgut Alp'i nasıl yanlarına çekmiştir?
Bunlar gördüğümüz en sinsi düşman beyim. Cenk meydanına gelmezler. Ya pusu atmanın peşine düşerler ya da kılık değiştirip sızmanın peşine düşerler.
Laf çok da çare nedir beyim? Daha ne kadar şehit verip arkasından gözyaşı dökeceğiz?
Bu kaleden yayılan fitne fücur belasını kesmek lazım. Obamızın hatta Eyyubi sınırın ötesinde bile olsa şeytanlıkları obaya musallat oluyor.
Kesilmeli. Ama nasıl?
Kalelerini başlarına geçirmeliyiz.
Hal çaresi bu mudur beyim? Kılıcı kuşanıp dağlara yaslanarak mı geçireceğiz bütün ömrümüzü? Onlar sinsi, biz cengaver. Onlar kazanan, bizse kaybeden mi olacağız?
Başka bir yol olmalı.
Ahali savaştan yana değildir beyim.
Biz er meydanı alpleriyiz beyim. Kale düşüremeyiz. Buna uygun ne teçhizatımız vardır ne de talimimiz. Öfkeye kapılıp hata etmek olmaz beyim.
Karabudak doğru söyler baba. Biz o kaleyi yıkamayız. Ancak onları kendi hileleriyle vurabiliriz.
Nasıl olacak bu Gündoğdu? Onlar kadar rezil, onlar kadar sinsi olmayı nasıl becereceğiz?
Ertuğrul Bey'imize can gelmiş beyim. Durumu iyidir.
Çok şükür. Çok şükür. Sinsi ve rezil olmak gerekmez Kurdoğlu. Biraz cesaret, biraz zeka yeter. Ve elbette iman. Eğer bunlardan biri eksik olursa zaten oba obalıktan çıktı demektir.
Allah'a şükür imanımız tamdır beyim. Bileğimiz de, yüreğimiz de diridir. Beylik vasıfları taşıyan Gündoğdu'nun zekasına itibar ederiz. Onu dinleyelim. Dinleyelim ki ufkumuz açılsın.
Eyvallah emmi. Eyvallah. Ben derim ki bu tapınakçıları sarp tepelerden düzlüğe indirelim. Yoksa onların kalelerinin kapısını dahi oynatamayız. Bu tapınakçılar her yerde. Sivrisinek gibi.
Onların kalelerini başlarına yıkmazsak, o bataklığı kurutmazsak bütün sinekleri öldürmüşüz. Ne çare? Demem o ki Selçuklu'yla Eyyubi ittifakını sağlamalıyız. Bu ittifakı sağlarsak onların yardımı sayesinde o kaleyi başlarına yıkarız. İşte o vakit yaptığımız bu saldırı bir zafere dönüşür.
Gündoğdu beyim doğru der beyim.
Akıl akıldan üstündür beyim. Hey maşallah. Doğru der aslan parçası.
Kurdoğlu yine her zamanki gibi haklı çıktı. Bir vakitler bize Halep'i dillendiren Gündoğdu yine derdimizin dermanı oldu. Zekasıyla, kahramanlığıyla bize yol gösterdi.
Eyvallah Karabudak.